Hoş geldiniz dostlar, yeni bir Warband videosuyla beraberiz. Bugün Cihat ve Haçlılar'a devam ediyoruz. Videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ve beğenmiyorsan
Seyretme lan! Seyretme dana!
Discord sunucumuzda bir hain var arkadaşlar. Her ever çektiğimde bak denedim, adam diz atıyor. Adam gibi çık karşıma. Ve en son bölüme, ayrıca ilk bölüme kartlardan veya açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bu bölümde tam gaz devam ediyoruz. Amacımız kendi yanımıza o çok fazla lord çekip askerleri basıp deli gibi asker basıp yani böyle askerlerle saldırmak. Bırak kılıcı, insan gücüyle saldıracağız. O yüzden hanlardan kendime yoldaşlar buluyorum. Bizim William'a sataşmışlar. Bu William'a sataşan e, Trabzon lordunu haddini bildirmek için e, devam ediyoruz. Haddini bildirmek için savaşa katılıyoruz gençler. Elimde hala Trabzon kargısı var. Ben bu lanetli kargı yapıştı çıkmıyor. Bir sonraki bölüm değil, ondan sonraki bölüm söz bu kargıyı elimden atacağım. Evet, askerleri kesmeye başladık. Yani bunlar çapulcu.
Gel beni al!
Hanım ablalar bile savaşta. Böyle bir şey olamaz yani. En sonunda savaşı kazanıyoruz. William'ı kurtarıyoruz ve Trabzon Lord'unu da esir alıyoruz gençler. Esir aldığımız askerleri ve kurtardığımız askerleri kendimize katıyoruz. Esir aldıklarımızı da köle tüccarına, köle tüccarına satıyoruz. Sonra ben bu Lord'a diyorum ki gel diyorum, Giresun'u fethedeceğiz. Tüm kuvvetlerimizi topluyoruz ve Giresun'u kuşatıyoruz. Giresun surlarına dayanıyoruz gençler. Giresun surlarında şöyle bir atış denemesi, tabi e, biraz kolsuz olduğum için tutmuyor. Oraları karıştırmazsak iyi olur. Saldırımızı devam ettiriyoruz. Surlara çıkıyoruz. Çat çat tokatlar. Neden? Neden bu kadar rahatız? Çünkü askerlerimiz on numara beş yıldız. Yani bundan sonra Warband videolarını aksatmayacağım. Hızlıca Anadolu fethini yapalım ve şu Warband videolarını bırakalım. Cihat Başları bırakalım daha doğrusu. Cihat Başlardan sonra daha güzel bir mod bulup onu çekebiliriz. Şu Anadolu fethini bir an önce yapmak istiyorum. Trabzon Rum'u bu bölümde bitirmeyi hedefliyoruz. Çünkü zaten ellerinde bir Giresun kaldı, bir Trabzon. E şu anda Giresun zaten fethediyoruz. Şu çapulcuları bir kesiyoruz. En hızlı şekilde e, fethimiz devam ediyor. Zaten askerlerimizle çok az zayiat veriyoruz. Karşı taraf bir ölüyorsa bizden, onlardan en az on ölüyor gençler. Teker teker askerleri kesiyoruz. Bizi oklayan hainleri kesiyorum gençler. En sonunda kanlı bir çarpışmaya girişiyoruz. Kimisinin kafasını kesiyorum, kimisinin sırtından bıçaklıyorum. Kimisi beni zorluyor. Açıkçası yani aralarından çıkan güzel savaşanlar insanlar da var.
Ve geçen savaşta gel beni al diyen hanım ablayı burada yanıma almıştım. Bu hain onu bayılttı. Allah'tan ölmedi. O bana lazımdı. Savaşacak o daha. O haini de içinden geçiyoruz. Tekmeliyoruz. Kanlı bir çarpışmadan sonra kendimi bir anda yerde buluyorum. Yani bir tane dayının biri bana saplıyor. Ben orada yığılıp kalıyorum. O yüzden kuşatmanın ilk saldırısı başarısız oluyor. İkinci saldırımız başlıyor. Yine aynı yerden aynı atışlarla başlıyoruz. Tekerrür ediyor birazcık. Tekrardan surlara çıkıyoruz. Surlarda çarpışıyoruz. Zaten ilk kuşatmada bizden elli kayıp, adamlardan iki yüz elli kayıp var. Yani böyle bir şey olamaz ya. Çok yani gördüğümüzü eziyoruz gençler. Bu arada kanalın reklamları açıldı. Eğer karşınıza reklam çıkarsa, değişik reklamlar çıkarsa sorumlu şeyi ben değilim. Müessesemiz sorumlu değildir gençler. O yüzden yani yok bana tuhaf tuhaf reklamlar çıkıyor. Bana saydırmayın. Evet, Giresun'u fethettik. Kolaydı. Askerleri yanımıza çekelim. Ve şöyle bir Giresun'a bakıyoruz. Derken İmparator Adronik bizim Lord'a savaş açmış. Yani savaşa girişmişler. Hemen İmparator Adronik'e hesabını bildirmek için girişiyorum. Adam ezgin olduğu için savaşı göstermedim. Adamı direkt esir alıyorum gençler. Ondan sonra William bana sesleniyor. Abi diyor, bana biraz asker ateşler misin? İmparator beni biraz yıprattı diyor. Ben de sen ne diyorsun canım diyorum ve elimdeki bazı askerleri William'a aktarıyorum. Sonuçta lordlarımızın da güçlü olması lazım. Evet, tekrardan köle tüccarına uğruyorum. E, köle tüccarına satacağım bazı esirler var. Onları on bin dinara mükemmel bir fiyata satıyoruz gençler. Evet, sıradaki hedefimiz Trabzon. Trabzon'dan önce biraz daha asker toparlamamız lazım. Askerlerimizin yiyecek falan sıkıntısı olabiliyor bazen. İlk önce gönüllüleri topluyoruz ve sağlam bir ordu lazım. Gönüllüleri toplayıp talim alanına gidiyorum. Özelliklerden de talimciyi açmayı unutmuşum. Onu ben bir iki dakikada ayarladım. Ve askerlere talim ettiriyoruz. Talimin ardından yüz on yedi acemimizi piyadeye çeviriyoruz. Tabi piyadeler de fazla tecrübeli değil gençler. Pek güven olmaz ama yine de idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Ondan sonra tekrardan Tokat'ın yolunu tutuyoruz.
Tokat'ta biraz dinlenmeye karar veriyorum. Tokat'ta askerlerim hem biraz daha dinlenirse tecrübeleri de artar. Benim talimci özelliğim var. Ondan sonra bir bakıyorum yiyecekleri yok. Adamlar açlıktan ölüyor. Bir askerimizi açlıktan kaybetmişiz onu. Askerlerim biraz sinirlendi. Oraları fazla kurcalamayalım. Giresun'da istirahate çekiliyorum gençler. Evet, artık Trabzon'un e, kuşatması için hazırlık yapabiliriz derken biri Trabzon'u kuşatmış. Kim lan bu diyorum. Çıkıyorum meydana. Anadolu Selçuklu Devleti Trabzon'u kuşatmış. Büyük ihtimalle de alacaklar. Yani benim ilk kızıl elmamı başka birisi kuşatıyor. Elimden alıyor. Trabzon'u kuşatan komutanın yanına gidiyorum. Bak diyorum, bu kuşatmayı kaldırmazsan çok kötü olacak. Adam diyor ne yaparsın lan diyor. Ben de ne yapacağımı gösteriyorum. Adamı çıkartıyorum meydana. Adamsan gel dövüşelim diyorum. İkimiz de atımızı kargılarımızı çekiyoruz ve bir mücadeleye başlıyoruz. Tabi adam da sağlam yani, Selçuklu Lord'u. İmparator Adronik gibi tek yemedi. O bir ara tek yemişti bizden, onu hatırladım şimdi. Ee, adamla böyle baş döndürücü bir müsabakaya girişiyoruz. Sağdan soldan birbirimize kargı saplamaya çalışıyoruz. Sonra bir anda adam çarpılıyor. Benim haşmetime dayanamadı tabi. Bir anda arkasını bana döndü. Ben de şak diye geçirdim. Dayı bizde affetmek yok. Ee, adamı yenmeme rağmen kuşatmayı kaldırmadı. Sözünde durmadı. Bu yüzden bu adamın kalleşliğini unutmayacağız. İleride Anadolu Selçuklu Devleti'ne yapacağımız seferde onu özellikle esir alacağım. Evet. E, sonuçta bizim yeni bir sefere geçmemiz lazım. Trabzon bitince ne olacak? Büyük ihtimal Gürcistan'a dalmayı planlıyorum. Çünkü aralarında en güçsüzü o gözüküyor gençler. Ee, o yüzden ben de Trabzon'dan sonra Gürcistan'a dalacağım. Ve oha, kırk bir bin dinar geldi. Haftalık kırk bir bin dinar geliyor.
Oo. No.
Neyse, ben Giresun'a doğru yola çıkmaya karar vermişken biri geliyor.
Beyler, ağalar, İstanbul ne tarafta?
Ben de diyorum şuradan düz git, bir şeyler sap, yani karışmıyoruz bacımıza ve devam ediyoruz yolumuza. E, Trabzon düştü düşecek gençler. Ben ümitsiz ümitsiz Trabzon şehrine bakıyorum ve yavaş yavaş elveda ediyorum. Çünkü ora büyük ihtimal düşecek. Çünkü adamlar bin askerle gelmiş. Trabzon'u üç yüz kişi savunuyor zaten. En nihayetinde Trabzon Selçuklu Devleti tarafından alındı. Ve haritaya baktığımda tüm Trabzon şehirleri ve kalelerinin gittiğini görüyorum. Bu yüzden elimde kalan Trabzon lordlarını esir aldığım lordları serbest bırakmaya başlıyorum. Tabi esirlerimin arasında İmparator Adronik var. Ona da e, özgür olmak ister misin falan diye konuşuyorum ama itliğine onu özgür bırakmıyorum. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Canım iyi.